Evet kızlar, ne çekiyoruz?
Jelibon mesela gerçek.
Evet, ondan.
Evet arkadaşlar, ama cezalı.
Ondan ceza.
Aa!
Ödül.
Cezamız su. Bilemeyenin kafasını Enes suya batıracak.
Ya!
Zeynep dedi ki makyajım bozulacak, kağıt havlu getireyim dedi.
Ya evet ya.
<laughs>
Havlu çıkmasın diye buraya kağıt
Evet, Enes de geldi. Şimdi kurağımızı çekiyoruz.
Bir, iki, üç.
Bırak, ben tuttum.
Ben tuttum.
Anne ben tuttum.
Bir dakika, bir şey diyeceğim. Şimdi ilk bitiren kazanacak, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Jelibon çıktı bana.
Gerçek.
Kağıtlarımızı Zeynep hazırladığı için arkadaşlar biraz kocaman.
Ya ama ben nereden bilebilirim?
<laughs> Hayır, bir de gözükmüyor da. Gerçek mi yazıyor, sahte mi yazıyor?
Gözükmüyor mu?
Hayır.
Jelibon çıktı bana.
<laughs> Şimdi gidip getiriyoruz hemen.
Gerçek.
Gerçek midir, sahte midir göreceğiz.
Hadi bakalım. Oo anne.
Oo.
Oo, aç bakalım kapağını.
Açtım.
Hadi bakalım.
Bana jelibon çıktı, bunu alıyorum.
Buna gerçek.
Jelibonu geçelim.
İlk bitiren kazanacak arkadaşlar.
Hadi üç, iki, bir.
Dın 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 dın. Oo, <laughs> Hiranur bitirdi bile Zeynep.
Oğlum dur lan. Anne yutmak yutmak lazım.
Yutmanız lazım da peçete getirseydik keşke, Hiranur elleri doldu. Enes. Oturuyorsun, pe- peçete getirseydin ya.
Orada var.
Kağıt havlu orada. Aa, tamam, ağzını öyle ekmedi.
Bitirdim.
<laughs> Hiranur bitirdi. Ay ben jelibon daha çabuk biter diyordum ama jelibon tabi biraz
Hayır, yumuşak bu.
Yumuşacık bu.
yumuş.
Yuttu.
<laughs>
Jelibon sertti, doğru.
Evet.
Bir an Zeynep üzüldü.
Şimdi kafası girecek suya.
<gasps> Ay cezayı ben yaptım, kendim unuttum.
Unutmuştum. Ben unuttum.
Enes, seni buraya alalım tatlım. Zeynep şu anda çok sinirlendi. Ya çocuğum eğil eğil. Eğil.
İyi değil.
Heh, boyun uzun kalıyor, olmuyor.
Merhaba. Merhaba.
Şimdi Zeynoş'un kafayı suya sokuyoruz.
Geliyor.
İlk turdan hiç olmadı ya.
Bir, iki.
Hop.
<laughs>
Oha Hiranur oha.
Hiranur sana ne oluyor kızım boyuna?
Harbiden ya. Benim görevim bu, Hiranur'a ne oluyor yani?
Hiranur mutlu oluyor o yüzden. Değil mi?
Ay.
Ay sana gelince de ablan sana öyle yapacak. Ay.
Harbiden.
<laughs>
Bu kız niye her şeye karışıyor ben anlamadım yani.
O zaman benim burada görevim ne? Sen dokunma.
Vallahi. Şimdi o zaman ikinci tura geçiyoruz. Hadi bakalım.
Hadi geçelim.
Hadi geçelim.
Şimdi ikinci tur için kağıtları attım. <laughs> Bakalım kime ne çıktı arkadaşlar. Dın dın.
Gerçek.
Oo.
Jelibon.
Şimdi gidip getiriyorum.
Hadi getir.
Hadi getir bakalım.
Oo. <laughs> Zeynep.
Karpuz.
Bu sefer sana büyük bir dilim geldi Zeynep.
Ama güzel gözüküyor şimdi. Oh canım çekti.
Hiranur'unki de küçücük küçücük. Bu jelibonları önceden almıştım ben, duruyordu kullanacağız diye. Bir baktım jelibon üç tane kalmış.
Hiranur yemiş hepsini ya.
Yemiş, ne ara yediyse.
Şimdi hemen önümüze aldı.
Bir.
Hayır dur bir saniye ne oluyor ya?
Dur bir dakika, aynı anda zaten az var seninki, üç tane. Üç bakayım jelibonlarına.
Bir.
Karpuz jelibon arkadaşlar, minnacık minnacık.
Oha üçünü birden eline almış anne. Yutamaz ki.
Bir.
İki, üç. <laughs> Bitir ama ağzında bitiren kazanacağı için bakıyoruz. Jelibon biraz sert. Zeynep'inki yumuşak ama Zeynep bunda da <laughs> zorlanıyor. Ne oldu Zeynep? Çekirdek mi geldi? Ona kıtır kıtır yeseydi faydalı diyorlar. Ben ayıklamıştım ama bir tane çıkmış. Bakıyoruz arkadaşlar, heyecanla bekliyoruz. Hiranur mu kazanacak bu turu yoksa Zeynep mi? Enes hiçbir yorumda bulunmuyorsun. Gel buraya, kafalarını tut, hangisini suya batıracağını düşün. <laughs> Heyecan ver bunlara, gel. Hadi. Değil mi kız? Bir Zeynep'in kafasını tut, bir Hiroş'un kafasını tut. Ama Hiroş bitiriyor. Zeynep gene suya girecek herhalde.
Lan yesene.
Aa!
Ya karpuzu yemem beş saniye bile sürmezdi.
Aa, aa.
<laughs> Bir de diyor ki bu turda ben seni kazanacağım diyordun.
Hala bu yenmiyor ki, içiliyor bu.
Anne dişim sızladı.
Anladım zaten ben onu bir surat şeklinden. <laughs>
Ay yiyecek galiba.
<laughs> Galiba yiyecek.
Yedi.
Ya diye o sizin ağzınızdan yiyor da siz yemiyorsunuz.
Üstüne döktü. İyi salyalarını döktü.
Ya üstüne döktün mü?
Döküldü.
Neyse bir şey olmaz.
Nereden?
Tamam ya hadi ye ye.
Yeter artık ya.
Sen onu yerken Zeynep de cezasını çeksin. Çekin şu suyu.
Bıktım.
Ağla ağla.
Hadi hadi ağlamak yok. E sen de hızlı yeseydin.
Yani yavaşlayınca öyle oluyor. Yapacak bir şey yok.
Giriyor.
Giriyoruz. Bastır iyicene, kovanın suyuna hiç girmiyor Zeynep. Heh, girdi değil mi? <laughs>
<laughs>
Ay Zeynep yazık.
Aynen ya bıktım ya bıktım.
Yazık. İçseydim bari.
Ben ne yapayım? Yani midesi büyük olanla küçük olan fark ediyor. <laughs>
<laughs>
Ay yerim senin o tipine. Aslında ben suya girmek istiyorum dedi. Girerim dedi ama gene kısmet olmadı. Yapacak bir şey yok.
Abi üçünü birden ağzına attı ya.
<laughs> Şimdi hemen e, kağıt çekiyoruz. Hadi bakalım. Bunlar kolay turdu. Daha uzunları da var.
Nasıl daha uzunları var ya?
Bilmiyorum, bakacağız. Attım gitti.
Oğlum bir dur ya. Her şey de çok hızlı ya.
Hızlı olan kazanır. Yapacak bir şey yok. Ne çıktı?
Gerçek.
Jelibon.
Oo, hadi bakalım bu turda kim kazanacak arkadaşlar?
Buna da Hiranur kazanır gene.
<laughs> Bilemiyorum. Hadi geçiyoruz.
Ya bu sefer suya girmek istiyorum.
Evet kızlar.
Of anne.
Ben biraz Çektim ya.
Vallahi artık geldi. Hamburger gerçek versus jelibon.
Yok.
Bu da sert şimdi.
Gene bitiremeyeceğim şimdi.
Gene bitiremezsin beş saatte.
Ama ben bunu pek yemeyeceğim.
Pek yemeyeceğim nedir ya? Hadi.
Ya da yiyeceğim.
Yiyeceksin.
Dur.
İkiniz de yiyeceksiniz. Öyle iki saat mıy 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 yok. Hadi bakalım kim önce bitiriyor? Zeynep bu sefer hırslı. Ama <laughs> ağzını atınca, ağzını atınca hırsı geri kaçtı.
Bu ne? Kayış gibi. Nasıl yutacağım?
Zeynep ne bileyim vallahi. Sen onu yerken Hiranur bunu bitirmesin şimdi.
Ay bitirebilir.
Ey, ey.
Ben bunu yutamayacağım galiba.
Hey gidi yavrum hey.
Zormuş abi yutması.
<laughs> Siz bunu şimdi beş saatte yersiniz. Ay.
Benim dişime yapıyor.
<laughs> Babaanne gibi takma dişleri var sanki. <laughs> Daha bir parçayı yemedi Enes, buraya gel. Herhalde gene Zeynep suya girecek. Dın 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 dın. Ha. <laughs> Enes kafalarını tut, hangisi girecek suya?
Hı.
Enes de arkada tıkanıyor arkadaşlar. Hamburgerin patateslerini yiyor.
Evet tamam.
<laughs>
Acıktım vallahi.
Ya hadi ya, biraz hızlı hızlı olun. Kim kazanacak?
Ah dişim.
İstersen Hiranur yardım et ablanın jelibonuna biraz.
Oğlum harbi bitirdi Hiranur ha.
Hiranur yer. Jelibon sert.
Ya yürü git ye.
Şike oluyor öyle. Seni bitirmen gerekiyor. Hayır.
Ben ya.
Zeynep ağlıyor arkadaşlar.
Tüm jelibonlar bana çıkıyor.
<laughs> Zeynep sen yine suya gireceksin herhalde. Zeynep az kaldı, bitiremiyor ya. Yutsana hemen.
Yutamıyorum.
Yut. <laughs> Ay bitiriyor, gene suya gireceksin Zeynep. Ay ne koysak yiyemiyorsun. Gerçeği de yiyemiyorsun, sahteyi de yiyemiyorsun. Ne yapacağız <laughs> bilmiyorum. Zeynep yuttu.
Bitti.
Enes koş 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 koş.
Koşuyorum.
<laughs> Ah, Hiranur suya giriyor şimdi.
Hiranur suya giriyor.
Hiranur çok mutlu şu anda suya gireceği için.
Ya Rabbim şükür.
<laughs> Gerçekten mutlu yani, şaka değil.
Ay ne mutlusun ya?
Tacını çıkar. Tacını çıkar.
Hadi.
Havlu var burada. Sen havluya silebilirsin. Ha, peçete istiyormuş.
Ne?
Hadi bakalım Enes. Eğil eğil eğil.
Hadi.
Eğil saçlarını biraz çekti. <laughs>
Hadi.
Ha şimdi tut tut tut. Girdin mi iyicene?
Sok artık girmedi ki. Ya bu ne oğlum?
Ama <laughs> az daha az daha.
Ya.
Gir gir gir.
Allah Allah ya anne ya.
<laughs> Tamam.
Şike var şike.
İlk de sen de öyle yaptın ne şikesi.
Yo.
Değil mi Enes? Ha bak kendi gir.
Burnunu kapatıp gidiyor.
<laughs> Saçını sat, sil, havluyu verin.
Oha.
Al al al. Al kalk, tamam sil al.
Ne yapıyor ki bu?
Havluyu veremiyorum ki, size hiç yardımcı olmuyorsunuz. <laughs>
Suya sok ben oluyor.
<laughs>
Şimdi Zeynep öyle bir hırsla yiyecek ki artık Hiranur böyle ağzını burnunu soktuğu için.
Ya niye öyle bir şey dedin şimdi sen ya? Ne var benim kızımın ağzında burnunda? Mis mis.
Hayır bir şey yok da Zeynep huylanır şimdi.
Aklıma öyle bir şey gelmemiş.
Şimdi diğer tura, diğer tura geçiyoruz. Hadi bakalım. Attım. Hadi bakalım ne çıktı. Dın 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 dın.
Ben ikisini birden çıktım, fark etmedim.
Hiranur da karnı açtı ya, orada götürüyor onu.
Gerçek!
Oo, jelibon.
Jelibon!
Geçiyoruz. Evet kızlar.
Pizza!
Pizza geldi.
Hem de gerçek.
Çok var.
Bunları niye benim önüme koyuyorsun?
Zeynep pizza yiyor. Hiranur da hamburgeri yedi. Bakalım bu turda kim kazanacak?
Bir saniye bekle.
Bir iki üç diyeceğiz ondan. Bak bugün hepsini ağzından açacak.
Ben ikili ikili atacağım.
Ya anne ya.
Hadi başladı.
<laughs>
Zeynep pizza yumuşak, onu da yersin herhalde. <laughs> Arkadaşlar Zeynep suya girmek istemediği için pizzayı hop diye götürüyor.
Oha!
Oh, götürdü. Oh, Hiranur hepsini birden ağzına atmış. <laughs> Zeynep getirdim diyor ki bunun pizzası gene küçük. <laughs> Zeynep Hiranur yutuyor. Yuttu. <laughs> Enes buraya gel, Zeynep'i suya sokacaksın. <laughs>
Şimdi az önce dedi ki ben onu iki saniye diye yutayım da gör dedi.
Hep öyle diyor ama bir türlü yutamıyor.
<laughs> Bir de hızlı hızlı yedi ya, yazık.
Anne çabuk yedim bu arada.
Çabuk yedin ama jelibonlar küçüktü yani, yapacak bir şey yok.
Ya abi bana jelibon çok geliyor, buna az geliyor. Bana <laughs> yemek de kocaman geliyor, buna küçük geliyor. <laughs>
<laughs> Büyük geliyor küçük geliyor, yapacak bir şey yok. Hadi suya geçiyoruz. Hadi bakalım Enes'ciğim, Zeynep'i suya sokuyoruz.
Şu dur bana dokunmasın.
Dur dur Hiranur dur ya. Öf. Hadi.
Hadi.
Dın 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 dın. <laughs> Hadi sok bir daha sok, girdi mi? Ha.
Zeynep, Zeynep
Gizli mi görmüyor musun?
Evet, bayağı bir sular içine girmiş ama çok bastırıyor ya.
sinirlendi.
Şu peçeteyi.
Birazdan kavga çıkıyor yüzüne silsin.
Biraz daha kavga. <laughs> Hiranur kaç.
Geliyor Hiranur.
Oha, cadıya döndü. <laughs>
Hayır cadı.
Hadi şimdi öbür tura geçiyoruz. Atıyorum. Attım bile. <laughs> Artık Zeynep umursamıyor. Hadi aç aç.
Her türlü de kaybediyorum zaten.
Aç aç aç. Merak ediyorum ne çıktı?
Gerçek.
Gerçek.
Jelibon.
Hemen getiriyorum. Hiranur çok keyifli. Ben ablamı
Ben de bayağı mutluyum.
Aa, bir tanesini iki saat yiyor zaten.
ben ablamı hemen yenerim diyor. Hadi başladık, yiyin bakalım, için bakalım. Yavaş üstüne dökme Hiranur. Zeynep, Zeynep.
Üçüm düşüm jelibon oldu ama artık. <laughs> Yutamıyorum ben.
<laughs> Gözüne gidecek yavaş. Ay zaten Zeynep kaybedeceğim diye yavaş yavaş yiyorsun ama yani belki içemeyecek, asitli o da.
Ya yavaş yavaş çiğneyemem. Bölünmüyor, bölünmüyor.
Böyle dalga geçiyor ablam, iki saniyede yeneceğim diye. <laughs> Ha, ne yapıyorsun ya?
Bak videoda yapma öküz.
<laughs> Bilerek yaptı onu zaten. Böyle şeylerden keyif alıyor çocuk.
Sus ya.
<laughs> Tamam hadi iç hadi. Üstüne dökme yavaş. Evet, bu turu da kazanan belli oluyor. Ama daha bitmedi henüz. Zeynep hepsini birden ağzına atsaydım belki biterdi.
Ha, bir tane.
<laughs> Enen buraya gel. Suya girecek olan belli. Pıskırtma. <laughs> Kendine gidecek.
E daha bitmemiş ki.
Su bitti bitti. Ha. Bak Zeynep onları iki saatte yiyeceği için. Al suyu.
Yeter artık jelibon yemek istemiyorum.
<laughs> Hem bir jelibon yiyeyim ya.
Ya ne yapıyorsun Hiranur? Şımar.
Oo.
<laughs> Ay şımardı ya. Al.
Evet evet şımardı, bayağı şımardı.
Az önce geğirdi.
İyi.
İyi.
Hiç de sevmem, yapmam da yani.
<laughs> Tabii.
Aynen kanka.
Zaten hiçbir insan evladı geğirmez, yapmaz yani onu.
E yani.
Evet. Hadi suya giriyoruz.
Video. Beş dakika
Hadi.
Ah.
izlerim.
Hadi bakalım Zeynepciğim. Suya giriyoruz.
Hop.
Oo, alkışlar alalım. Oo.
Onuncu gelişi.
Şimdi bir sonraki tura geçtik bile. Hadi bakalım. Bu da son tur.
Ya abi benim sularımı alıyor ama.
Bakalım son turda kim kazanacak?
Ver ben açayım. Ver ben açayım.
Sen açılıp değişiyor mu?
Jelibon.
<laughs> Gerçek.
Hadi geçiyoruz bakalım. Hadi bakalım son tur böğürtlen. Gerçek mi?
Dur ya anne.
Sahte mi? Ya ay sen de bekleme de ye. Gerçek yumuşak o. Zeynep sen onu çabuk yemen gerek. Bu turda bence Hiranur suya girecek. <laughs> Hepsini ağzına doldurdu ama jelibonlar sert. Ekşi ekşi yedin işte Zeynep, ne güzel o şifa niyetine. Evet, bu turda suya giren Hiranur. <laughs> Zeynep'inki bitti. Ne yapıyorsun?
Niye?
Ay ya yemeyecektin, niye hepsini ağzına aldın ya?
Tutacağım arkadaşlar.
Ya mahsusdan <laughs> yapıyor vallahi, şımardı.
Bence de ya.
Hiranur kendi kendini suya sokacak mı? Zaten jelibonları da yemedi.
Zaten seviyorum sevgilimi.
<laughs> Hadi yardımcı ol ablası.
Hayır.
Her tarafını da kara yaptın ha.
Ee, böcek.
Yüzü göz her tarafı karardı.
Böcek oldu böcek.
Ağza göze. Hadi.
Bir de burnunu tutuyor ya.
Ya burun tutmak da olmuyor. Hadi ya saç.
Ay sanki denize giriyor. Bu niye burnunu tutuyor ben anlamadım.
Şuna yardımcı ol, saçlarını tut. Saçlarını tutsun.
Gir artık.
Kaküllerini. Kız burnu çek, elini çek.
Anne gidiyorum.
Ya bunun suya girmesi de bir dert.
Ya çocuğum. Hadi gir. Ya Zeynep soksana şunu. Bunu beklersek yandık.
Anne.
Sokma lan, sokma kafanı.
<laughs> Dalış yapıyor sanki. Bir karış suya girecek yemin ederim. Hadi.
Ben istiyorum bu kadar su var.
Hadi.
Oh.
Hadi dalıyoruz. Dalıyoruz.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.